O benim milletimindir ancak çatma kurban olayım. Şimdi burada ben sizlerden şunu istiyorum. Malatya Kent Konseyi Şairler Yazarlar Grup Temsilcisi olarak Kent Konseyimizde biz genç şairler, yazarlar grubunu oluşturmak istiyoruz. Bu grubu da belli liselerden belli öğrencilerimizi alarak oluşturacağız.
Şemsi Belli'nin köyü de Arapgir ile Arguvan'ın tam ortasında Kızıluşağı eski adı, yeni adı Yeni Su olan bir köydür. Orada babası alır. Şemsi Belli gazeteci kimliği vardır, hukukçu kimliği vardır. Ee, bazı şeyler de anlatacağım. Şu anda Fuzuli Caddesi'nde İnönü Kapalı Çarşısı'ndan yukarı doğru çıktığınız Şemsi Belli apartmanının eski yeri burasıdır. Şemsi Belli'nin babası bu evdedir efendim. Evet, Yeni Su Kızıluşağı kendisi hazırlamıştır bu kitapçığı. Kendi köyüne okul yaptıracağı zaman o zamanki valiliğe kitapçık halinde bir hazırlamıştır. Kendi ismini vermemiştir ve bu kitabı vermiştir. Bu dedesi Hasan Belli, annesi Muazzez Hanım, iki kız, iki kardeştirler. Onlar da belirtmiş olalım. Bizim Gazi İlkokulu'nun ilk yapıldığı zamanlardaki bir resmidir. Burada okur. Fragman sonra burada okur. Türkiye'de televizyon yayınları altmış sekiz yılında belli bir bölgede başladı. Oysa Kıbrıs'ta altmışlı yıllar, ellili, elli yedi, elli beşten itibaren yayınlar vardır. Oraya gidiyor. Rauf Denktaş'la falan arkadaştır. T R T'de programlar yapıyor. Yurt dışı gezileri var. Değişik yerlerde gazeteleri çıkıyor efendim. Gazetede yazıları çıkıyor şeyleri. Şemsi Belli'nin e, Arap turnesi diyelim. E,